Osman Ergin, 10 yıllık idareciliğim var. Konyalıyım. Gerçi daha sonra Karaman'a dönüştü. Ermenek esas ilçemiz. Daha önce Ermenek Kurttepeli'de ve 5 Ocak Anadolu Lisesi'nde çalıştım. Buraya da yaklaşık 2 ay oldu geleli. 10 yıllık idarecilik yapıyorum. Toplamda da 15 yıllık öğretmenliğim var. Okulumuzla ilgili de çok güzel bir okul. Adana İMKB Anadolu Öğretmen Lisesi. Gerçi bu yıl Anadolu Lisesi olarak dönüşmüş durumda ama yine de geçmişten gelen bu başarısının devam edeceğini ümit ediyoruz. Hatta daha da ileri gidip Adana'nın en güzel, en iyi okul olacağına da inanıyorum. Okulumuzda 525 tane öğrencimiz var. 35 tane öğretmenimiz var. Bunun dışında Adana'da tahmin ediyorum donatılarıyla baktığımız zaman böyle bir okulun olduğunu zannetmiyorum. Çünkü yemekhanemiz var. 300-350'ye yakın öğrencimize çok rahat bir şekilde yemekhanede hizmet verebiliyoruz. Pansiyonumuz 2 adet var. Odalarımız 3'er kişilik. Sadece kız öğrencilerimize ait. Toplamda 180 tane öğrencimiz var pansiyonumuzda. Orası da çok nezih, çok temiz, çok güzel bir mekan. Bunun dışında kapalı spor salonumuz var. Her türlü etkinliğin yapılabileceği, voleybol, futbol, futsal dışında yine spor da yapılabilecek gerçekten güzel, çok donanımlı bir spor salonumuz var. Yine bunun dışında açık alanda 2 tane spor tesisimiz var. Orada da voleybol, basketbol ve benzeri oyunlar oynanabilecek nitelikte. Yine fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarımız okulumuzun içerisinde var. Öğrencilerimizin hizmetine sunulmuş biçimde. Bunun dışında da müzik ve özellikle resim atölyemiz gerçekten çok güzel. Donanımlı, hiçbir eksiği bulunmuyor. Yine diğer öğrencilerimizin hizmetinde olan kantin, kafeterya alanlarımız da mevcut. Bahçemiz çok güzel, yeşillikli, ağaçlandırılmış, çok muhteşem bir alan. Bütün öğrencilerin çok güzel bir şekilde aile ortamı sıcaklığı içerisinde yaşayabileceği, başarılı olabileceği çok kaliteli bir okul olarak görüyoruz. Çok güzel çalışmalar yapacağız. Bir kısmını çok kısa süre içerisinde yaptık. Örneğin kantin alanını değiştirdik. Bekleme salonu için, velilerimiz için bekleme salonu oluşturduk. Onun dışında çiçekler yapıldı. Değişik mekanlarda boyalamalar yapıldı. Hele hele öğrencilerimizin kullanmış olduğu metal, gri ve soğuk olan dolapları daha sıcak renklerle donattık. Öğrencilerimiz de bundan mutluluk duydular. Daha temiz, daha başarılı, daha güzel bir okul olması için bütün ekibimizle, arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle ve velilerimizle çalışacağız ve inanıyorum ki Adana'nın en iyi, en çok tercih edilen bir okul olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.